Sadece çorba mı dağıtacaksınız? Saat kaç aralığında?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, sabahın güzel saatinde gelip bizle beraber olduğunuzdan dolayı. Tabii Bandırma Belediyesi'nin mobil ikram aracı bu. Ee, ilk defa e, bu dönem yapıldı. Daha iyi hizmet verebilmek için işte olabildiğince e, kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. E, tabii bunun için de e, şu anda çorba servisi yapılıyor. E, çeşitli zamanlarda Bandırma'nın çeşitli bölgelerinde e, vatandaşlarımıza çorba hizmeti vereceğiz. Tabii sadece çorba değil, e, çay kahve ikramları da var içinde aynı zamanda. Bunun yanında e, tatlı tuzlu lokmalar da var. Ee, yine aynı şekilde belli başlı zamanlarda arkadaşlarımızın yapacağı periyodik çalışmaya göre e, o bölgelerde gidip vatandaşlarımıza ikramda bulunacaklar. Bugün duraklar noktasındayız. E, çorbamız e, ayda otuz bin tane e, çorba dağıtımı olacak. E, haftanın belirli günleri, işte bugün burada, e, yarın hastane tarafında, daha sonra cuma pazarı, perşembe pazarı gibi bölgelerimizde vatandaşların bol yoğunluğu olan bölgelerde onlara işte ikramlarda bulunacağız bu aracımızla. E, güzel bir hizmet olduğunu düşünüyorum. Tabii bu aracımızı ilk baş biz et, e, et satış noktası olarak e, ilk defa piyasaya çıkartmıştık. Normalde hedefimiz e, daha e, Ocak-Şubat aylarında yapmaktı. Fakat depremlerin olmasından kaynaklı olarak birazcık e, ötelemek zorunda kaldık. E, güzel bir hizmet. E, gerçekten binlere ulaşacak bir hizmet. Aynı zamanda içerisinde patlamış mısır da var. Tabii şeylerimizin, ilkokullarımızın önüne gidip ilkokullarımızın önünde işte çocuklarımıza, ortaokullarımızın önünde çocuklarımıza da patlamış mısır da yapacağız. Ee, bakalım inşallah Bandırmamız için hayırlısı olsun diyorum. Güzel bir hizmet olduğunu düşünüyoruz.
Kaç ay devam edecek peki bu?
Sürekli devam edecek. Tabii şu ayda sürekli bir daha bu e, bizim olduğumuz sürece bizden sonra da kullanılacak bir e, araç. E, sürekli bunlar e, kendini daha geliştirecek. Bugün bunları yapıyorsun. Yarın içine belki başka şeyler daha eklersin. Onları yaparsın ama sürekli on iki ay boyunca, yani yirmi dört ay boyunca, beş sene boyunca, on sene boyunca kendini geliştirip, geliştirip yenileyecek bir e, e, hizmet bu. E, devam edeceğiz bakalım.
Peki yaz için ekstra düşündüğünüz bir şey var mı?
E, şimdilik yok. Yine bu şekilde devam edecek ama tabii yazın baktığın zaman çorba daha sıcak olur. Daha farklı bir şeyler değerlendirilebilir. Yani soğuk meşrubatlar dağıtılabilir. Şimdi çayıyla kahvesiyle de yine vatandaşlara ikram verilecek ama önümüzdeki süreçte bunlar yaza doğru işte dondurmasıydı, işte soğuk meşrubatları gibi de kendini e, geliştirebilecek. İçerisinde e, soğuk hava deposundan buzdolabına ve içerisinde kendi mutfağı olan ve içi, kendisinin içinde olacak her şey. Çorbalarımız, işte popcornlar, ondan sonra e, lokmalar, hepsi kendi içerisinde, kendi tesisatının içerisinde olacak üniteler var. E, bilmiyorum, içerisinde gezersiniz belki birazdan. Gerçekten güzel, böyle hijyenik, hepsinin e, ankastre, hepsinin inox olduğu güzel bir e, sistem.
Uçurtma şenliğinde ne dağıtmıştınız?
Uçurtma şenliğinde e, çocuklarımız için e, neler dağıtıldı? E, pamuk helvalar dağıtıldı. Yine kekler, e, şeyler, meyve suları dağıtıldı. Bu tarz ik- su ikramlarımız olmuştu. E, uçurtmalar dağıtıldı biliyorsunuz. İşte zıp zıplarımız oldu. İşte çocuklarımızın diğer eğlenebileceği kaydıraklar vesaireler vardı. Yani çocuklar işte güzel, keyifli vakit geçirdiler.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum ben teşekkür ederim.